Aleykümselam, hoş geldin.
Aleykümselam Osman. Hoş geldiniz ikiniz de. Hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar hoş geldiniz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Niye başlamadım ya? Bu dondu mu, ne oldu buna? Efendim ekran. Ne oldu gene ya? Öf. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Dondu lan bu. Ey Allah'ım ya Rabbim ya. Hoş geldiniz arkadaşlar. İkra hoş geldin sen de. Benim oyun dondu ya. Bir saniye şöyle bir şey yapalım. Ben şu oyunu başka bir modda mı olsa silinir ya. Of, kafayı yiyeceğim ya. Bir dakika bekleyin. Şöyle bir kapatayım, tekrar açayım ya. Vallahi bıktım ben bu oyundan ya. Diğer programda mı indirsem hocam? Şuradan giriş yapsam acaba sıkıntı geçer mi? Bravo. Bir de buradan girmeyi deneyeyim bakayım sıkıntı geçecek mi? Çünkü sıkıntı yapıyor, ben anlamadım.
O kadar uğraşıyorum uğraşıyorum, sıkıntı yok. Ha, oynaya basıyoruz buradan Google Play üzerinden gibi. İnşallah böyle bu sefer yapmaz. Merhaba, hoş geldin. Sunucum patladı lan yoksa? Yok, patlamamış. Hadi gidiyoruz. Selam kral demiş. Şada hoş geldin. Kırmızı düğmeye bas diyor. Hadi gir artık şu maça ya. Oh hele şükür. Demin bildiğiniz kilitlendi arkadaşlar. <laughs> Bakalım bu sefer ne yapacağız? İyi seyredin. Oha. Kafayı bomba yedik vallahi. Bas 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 bas. Let's go. Vallahi benim silah yakalarsa affetme abi. İşte bu kadar. Yapıştır geç taktiğine devam. Kötü oldu ya. Lan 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 adamlar geliyor. Çabuk çabuk çabuk. Hadi be. Bu sefer gol atacağız.
Babuş.
Gelebilirsiniz arkadaşlar. Birazdan takım kodu atacağım zaten. Efendim babacığım.
Daha sonra devam etsem yapmaya.
Ne?
Yarın devam etsem yapmaya.
Ne yapsan?
Yarın devam etsem.
Tamam, edebilirsin. Daha zamanı yok mu senin?
Var.
Tamam, sıkıntı yok. Yarın dinlen, gündüz devam et. Gündüz yap ama mutlaka.
Yarın devam etsem.
Tamam, boş bırakma. Yarın yap ödevini. Bas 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 bas. Bu kadar. Evet, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Takım kodu atacağım o zaman.
Bu gece akıllı şarj takıyorsun, tamam mı?
Sen niye takmıyorsun babacığım?
Sen takacaksın, tamam mı?
Tamam. Evet, güzel bir skor oldu bu.
Bir sürü malzememiz oldu. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Takım kodu açacağım sizler için. Gelmek isteyenler hazırlansınlar çünkü takım kodu geliyor. Takım kodunu chat'e yazıyorum arkadaşlar. Hazır olun. Takım kodunu chat'e yazıyorum. Bekleyin bir dakika. Gelmek isteyenler hazırlanın. Yayında 26 kişi görüyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Bir saniye kodu yazıyorum. Büyük harflerle. Ay. Dur lan, ne oldu? Büyük harflerle X87. Lan bassana yavrum. X87 FPJ Fransa Paris Jale G7 G7. İşte bu takım kodumuz arkadaşlar. Buyurun gelin. X87 FPJ G7. Evet, yalnız 200 civarında olsun. Çok yüksek olmasın alacağın. Kral Ömer hoş geldin. Seçeceğin karakter 200 civarı olsun. Aynı civarlarda adam gelsin. Aynı seviyede adam gelsin. Piper sevdalısı ha? Sen Piper sevdalısı mısın? Şengül hoş geldin. Ha, kral sensin. Tamam. Arkadaş olduk kralla. Bizimle birlikte oynamak istiyorsanız gelin. Tabii ki bekliyorum sizi. Her el takımı dağıtıp yeni takım kodu atacağım. Sizden tek bir ricam var. Lütfen geldiğinizde benim seviyemle aynı olsun. Şu andaki oyuncunun seviyesi 200. Sizinki de o kadar olsun. 200 olun arkadaşlar. 200 seviyesinde olun. Beni duyuyor musunuz yanımdakiler? 200 seviyesinde olun diyor. Takımdakiler 200 seviyesine geçin. 200 seviyelik bir karakter seçer misiniz lütfen? Benim seviyem kadar olsun seçeceğiniz karakterler arkadaşlar. Anlaştık mı? Değiştirmiyor musunuz? Bak, karakteri değiştirmeyenleri atarım. Ya da tamam, hadi bir el atalım ya. Beklemeyeceğim. Başlıyoruz. Bakalım kim birinci olacak bu elde. Hadi kazamız mübarek olsun diyoruz ve başlıyoruz. Oo, çok sağlam vuruyor la bu. Öldüm onda. Uf, geliyorlar. Ana! Tüh, yetişemedik ya. Ya bunun için diyorum işte abi.
Ya adam ne biçim sıkıyor ya abi ya. Yok abi yok. Bu iş böyle olmaz. Gelenlere söylüyorum. Takıma gelecekseniz seviyeniz benimkiyle aynı olsun. Evet, şimdi bir anlaşma yapalım. Beni izlemeye devam ederken siz bir açıklama yapayım, siz de onu dinleyin. Benimle birlikte oynamak istiyorsanız takım kodu attığımda arkadaşlar, takım kodu attığımda sizden bir ricam var. En büyük önemli olan rica bu. Takım kodu attığımda geldiğinizde ilk yapmanız gereken şey benimkinin seviyesi kadar olsun seviye. Benim karakterimde ne seviye varsa sizinki de öyle olsun. Lan bir dur lan. Bas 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 bas. Önün temizle. Abi yapıştırdı herif beni ya. Abi çok çık tamam. Oğlum böyle ölmüyor lan. Ya internetine başlayacağım.